Rüyada zırh görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zırh görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada zırh görmek, zırh düşmandan korunmaya, zırh örmek sağlam bir yapı yapmaya, zırh giymek kaleye, bir yere amir olmaya, zırh ticaret ve sanatta başarılı olmaya, zırh yapan kimseyi görmek, güç ve çetin işleri kolaylaştıran kimseye, katılık ve kabalığı. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.